Hepinize selamlar, sevgiler arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisiniz. Ben de çok çok iyiyim. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte yeni e, şey çiftliği yapacağız. İnek çiftliği. Arkadaşlar inekler pek önemli olmadığı için çok büyütmeyeceğim. İneklerden genellikle süt veya şey için kullanacağım onları. Size nasıl anlatsam? E, şey filan. Şuradan buraya giriş olsun. Bir koduk mu? Koduk mu? Tamam. Şimdi arkadaşlar gitmeden şunları da bir çiftleştirelim. İkisini. Oha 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 oha. Merhaba. Tamam arkadaşlar, bunları çiftleştirdiğimize göre şimdi inek lazım bize. Gel möcük. Arkadaşlar iki tane inek yeter. Bunları ben çiftleştireceğim. Gel gel gel. Arkadaşlar bir de tav ananın ya kötü ya, Allah çarpsın. Ben geliyorum. Vallahi ben bu çukurları kapatacağım arkadaşlar yayın dışı. İkide bir düşüp düşüp düş çukurlara ya. Gel möcük. Gel buradan. Aferin aferin. Gel buraya. Sen benim ineğimsin. Gel gel. Geçir gel gel gel. Gel gel gel. Beni bekle. Azıcık ilerle. Aferin. Ha. Şimdi arkadaşlar aha, bir tane daha inek. Gel aferin. Gel. Sizi ben iki defa çiftleştireyim. Böyle nesil yürüsün.
Gel. Hani şuradan gel işte. Gel şu yoldan. İp koptu sandım lan bir anda. Heh. Ağzına sıçacağım senin, gel. Şimdi gel. Magic. Ne bakıyorsun kardeşim, ilerle. Hayırdır? İnek çiftliğimiz de çok iyi oldu. Kütüphanecilerimiz de var zaten artık. Ben bunlar on doksan kitabı bu neymiş? Suya yatkınlığı ne yapayım oğlum, zümrüt de getiriyor zaten. Gel. Gel oğlum. Sen koyunları koruyorsun. Dur şöyle. Sen de gel. Arkadaşlar Kurt Fris'le Togo birazcık yaşlı ama bunlar genç. Anlanın. İçeri girmesen gel, gel buraya. Arkadaşlar ben hayvan gibi köpek edineceğim. Bir de arkadaşlar bunlar köyü korusunlar buradakiler. E, kaleye de götüreceğim bir tane. Kurt Felix'le Togo zaten evimin önünde duruyor. Gel buraya gel. Gel oğlum. Otur. Aferin. Aferin. Bunlar sizin görevinizde, tamam mı? Kaç dakika olmuş? beş dakika olmuş daha. Ben bu arkadaşı da çiftleştirmeyi düşünüyorum. Bu arkadaşı. Seni çiftleştireyim mi lan? Ama bunları daha dağdan getireceğiz falan. Ama o aa, ben bunu Efraim'inkiyle çiftleştireyim. Keçi farmı da oluşturayım.
Evet. Da arkadaşlar tavuk farmı falan da yapacağız. Tavuk şeyi, çiftliği. Burayı falan kullandım zaten. Buraya başka bir çiftlik yapılmaz. Tavukları şu arkalara yapmayı düşünüyorum. Tavuk için burası ideal. Tamam, tavuğu da buraya yapalım. Arkadaşlar bizim arkadaş da demiş. Şurayı neden içeri almadılar arkadaşlar? Burası gereksiz. Bunu ne yapak ya? Şu toprakları da kırayım da. Burayı ekiyor. Güzel. Bir daha çiftleşir misiniz? Bir daha çiftleşin o zaman. Aha. İki tane buzak. Tamam. Nasıl? Bir tane daha buzak. Tamam. Bu şey diyorlar bunu. Bunun adı neydi lan? Buzak da. Şunlara buzak diyorlardı. Bu da kuzu işte, kuzu. Uf, çok havalı durmuyorlar ama adamsınız lan siz, çalışın. Çiftçi sen adam değilsin ama. Bakayım madenleri de kapattığımız iyi oldu ya. Mal gibi madenler vardı burada. Arkadaşlar ben de şeyi bu videomuzu şöyle güzelim. O şurada bir mal köylü gezerken şurada iki tane buzağımız, koyunlarımız varken aa tavuk farmını buraya da yapabilirim. Böyle güzel olur. Ama orası daha iyi. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmuyorsunuz. Kendinize çok çok iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.